Yani çok köklü bir varoluşsal krizden bahsediyoruz. Bu Batı uygarlığının yaşadığı kriz aslında ontolojisini yitirmesine kaynaklanan bir kriz. Ontolojisini yitirdi, Tanrı fikrini yitirdi. Tanrı fikrini yitirdi, bütünlük fikrini yitirdi ve dolayısıyla bütünlük fikrini yitirdiği için, bakın bütünlük fikrini yitirdiği için ontik olan parça, ehadiyet, dolayısıyla arızi olan bütün yerine geçti. Ontolojik olanın yerine geçti. Vahidiyetin yerine geçti. Yani insan tanrılaştı. Modern hümanizmden bahsediyor. Hümanizm nedir? İnsan tanrılaştırılmasıdır. İnsan yaratılan bir şeydir, yaratılmış bir şey değil. Doğumundan ölümüne kadar hiçbir şey kendi elinde değil ki ya. Biz aldığımız nefesi, ya ben nefes almak istemiyorum deyin bakayım. Yani bize lütfedilen bir şey var. Hayat var, nimet var yani. Yani o yüzden şunu söylüyorum. Batı uygarlığının sorunu arızi olanı asli olan katına yükseltmesidir. Parçayı bütün katına yükseltmesidir. Yani nedir? Mesela insanı tanrılaştırmasıdır. Mesela aracı amaç haline getirmesidir. Teknolojiyi amaç haline getirmesidir. Epistemolojiyi ontoloji haline getirmesidir. Yani arızi olanı siz asli olanın katına yükselttiğiniz zaman düşük bir şey bu. Düşük bir şeyi yükseğe çıkardığınız zaman orada duramaz mı? Öyle bir şey yok. Yani sizi de düşürür. Orayı da düşürür. Düşük bir şeyi siz yükseğe çıkardığınız zaman sizi de düşürür. Sizi de alçaltır. Şimdi burada arızi olan bir şeyi siz asli olan katına yükselttiğiniz zaman arızi olan sürekli arıza üretir. Dolayısıyla size ürettiği, bu arızi olan ürettiği siz taarruzlara, arızaların taarruzlarına maruz kalmaktan kendinizi kurtaramazsınız. Kaçınılmaz bir şeydir. Biz onu yaşıyoruz. Yani arızi olanı siz parçayı bütün yerine koyduğunuz zaman her şeyi paramparça edersiniz. Hakikat yitirildi diyorum ya. Yani hakikatin yitirildiği, hakikatinin yitirilmesinden bahsediyorum ben. Yani dolayısıyla yani benim daha insan yaşayabileceğim bir dünya mı sunulmuş? Yani insanın anlam dünyası zenginleşmiş mi? Hayatı zenginleşmiş mi? Yani nedir yani? İnsanlar daha insanca muamele ediyor birbirlerine. Daha vahşice muamele ediyor. İnsanlar iletişim kuramıyor birbirleriyle. Yani işte yazılı kültürün gelişmesi. İşte diyorum ya, bir kuruma gidiyorsunuz. Yani bütün yazılı kültürü ne kadar sofistike bir şekilde kullandıklarını anlayın. Adam belgelerle şey yapıyor. Bir işte hastaneye gidiyor. Hastaneden gidelim madem öyle. Hastaneye gidiyorsun. Hiç doktorunu moktorunu falan filan görmeden işte şeylerle hallediyorsun. Yazarak çizerek. Abi hasta bunlar ya. Hastanenin kendisinin tedavi ihtiyacı var.
Yani hastanenin doktorun o şeyi kuran sistemin oradaki doktorun kendisini ilk önce tedavi etmesi lazım. Abi neredeyiz biz diye sorması lazım. Yani iletişim hayata değmiyor. Yani insan dokunma yetilerini yitirdi. Dokunma yetilerini yitirdi, hayata değmiyor. Yani o yüzden sanal dünyaya mahvolmuş durumdayız. Dikkat edin. Sanal dünya hayatı sanallaştırır. Bu kaçınılmaz bir şey. İnsanı sanallaştırır. Tabiatın yitirilmesi insanı gayri tabiileştirir. İnsanı vahşileştirir. Tabiat bittiği zaman insan biter. Hayat biter. Hakikat biter. Yani dolayısıyla bizim bütünü korumamız lazım. Bütünlük fikri dolayısıyla o açıdan önemli. Yani Tanrı, kainat ve insandan oluşan bir hiyerarşik varlık zincirinden bahsediyoruz. Bu varlık zinciri var olmadığı sürece biz varlığımızı sürdüremeyiz. Böyle bir şey yok. İnsanlık varlığını sürdüremez. Onu yaşıyoruz zaten. Yaşadığımız şey o değil mi? O yüzden bakın Batı uygarlığının sorunu arızi olanı asli olan katına yükseltmesi. İnsanı tanrılaştırması, parçayı bütün katına yükselterek her şeyi paramparça etmesi.